Evet, tekrardan hoş geldin. Kazanım yirmi dokuz soru bir ile devam edelim. A noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemi. Hemen sana bir hatırlatma yapayım. Şöyle bir koordinat sistemimiz olsun. X eksenine paralel ise bu ne demek oluyor? Eğim sıfır demek. Eğim sıfırsa sadece y'si var demek değil mi? Sadece y'si var demek. O zaman şöyle y eşittir üç diyorum. Y eşittir üç. Bak bakalım hangi seçenekte var? B seçeneği doğru cevabımız olacak. Yani x eksenini kesmemekte dikkat ettiysen. Devam edelim. Bu sefer y eksenine paralel diyor. Bu doğru y eksenine paralelse bak dikkat et. Y eksenine paralel ise y eksenini kesmemekte. Y eksenini kesmiyorsa o zaman ne diyorum? X için sıfır diyorum. Sadece e, y eksenini kesmemekte, y için sıfır diyorum. O zaman x'e bakıyorum. Yani x eşittir yedi bölü iki. Buradan da içler dışlar çarpımı iki x eşittir yedi, iki x eksi yedi eşittir sıfır. Bu da A seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru üçe bakalım. P noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi. Hemen bakalım. Öncelikle orijinden geçiyorsa bak buraya dikkatlice bak bakalım. Şöyle bir doğrumuz olsun. Orijinden geçiyorsa şöyle bir doğru olacak. Ya da şöyle bir doğru olacak. Değil mi? Peki orijinden geçiyorsa eğim için ne diyorum? X'in, e, y'nin katsayısı bölü x'in katsayısı. Yani üç bölü eksi dört. Eğimi buldum. E, eğimi biliyorsam noktasını da biliyorum. Noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi neydi? Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir dememiz gerekiyor. O zaman hemen şurayı temizleyelim, başlayalım. Y eksi üç eşittir. Burası x bir, burası y bir. Eğimimiz kaç? Eksi üç bölü dört. Eksi üç bölü dört. Çarpı x eksi eksi dörtten artı dört oldu. Buradan da içler dışlar çarpımı yapalım. dört y eksi on iki eşittir eksi üç x eksi on iki geldi. on ikiler birbirini götürür. üç x'i karşı tarafa atalım. Ne olur? üç x artı dört y eşittir sıfır. üç x artı dört y, üç x artı dört y eşittir sıfır. Yani B seçeneği doğru cevabımız olacak.
Ve testimizin son sorusu soru dörde bakalım. D doğrusu orijinden ve C noktasından geçmektedir. Yukarıdaki verilere göre D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bu arada A, B, C, D kare, O D ile O A birbirine eşittir. Tamam, hemen bakalım. Şuraya doksan derece dersem ikizkenar bir üçgen doksan, kırk beş, kırk beş olur. Şurası doksan derece, şurası doksan derece, doksan, kırk beş, kırk beş. Ve şöyle bir çizim yapmak istiyorum. C'den Y'ye bir dik indiriyorum. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. Karenin bir kenarına çift çizgi dersem karenin bir kenarı çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi. Do- bak kırk beş çift çizgi kırk beş. kırk beş çift çizgi kırk beş. Bunlar eş üçgenler. doksanın gördüğü çift çizgi, doksanın gördüğü çift çizgi. Yani ben buraya x dersem, bak buraya dikkat et. Buraya da x diyeceğim. Geliyorum buraya, şuraya x dersem şuraya da x demek zorundayım. Çünkü ikizkenar bir üçgen. Ve şu eş üçgenler olduğu için şu uzunluklar birbirine eşit. Şunlar da birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi D doğrusunun denklemini istiyor. C noktasından giderek bulabiliriz. C noktasında bak x'in uzunluğu x. Y'miz kaçtır? Bir birim burada, bir birim de burada, iki tane x. Değil mi? Ve buradan şunu söyleyebilirim. Y'si Y'si x'in iki katı. Yani eğimimiz nedir burada? Eğim iki bölü bir. iki bölü bir yani ikidir. E gel buraya. Eğim burada kaçtır? bir bölü birden birdir. Buraya geliyorum eğime. iki bölü bir. Yani y'miz iki iken, bak buraya dikkat edin. Y iki iken x'in katsayısı x eşittir bir. Ve iki bölü birden eğimimiz iki geldi. O zaman B seçeneği doğru cevabımız olacak. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.